Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yeni Poppy Playtime karakteri olan Boxy Boo'nun animasyonlarını izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni Poppy Playtime karakteri çıktı ve ismi Boxy Boo. Hatta şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar Boxy Boo'yu. Evet, bugün onun animasyonlarını izleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce hemen aşağı taraftan videomuza like atmayı ve hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda videoyu hemen durdurun telefonunuzdan ve aşağı tarafa inin ve like atın arkadaşlar. Hemen like butonunun yanında bir abone ol butonu var. Abone olmayı da mutlaka unutmayın. O zaman gelin yeni Poppy Playtime karakteri Boxy Boo'nun animasyonlarını izleyelim. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı gördüğünüz gibi şu anda. Evet, Boxy Boo animasyonlarımız başladı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi o elinde bir tüfek var. Oo arkadaşlar, Rainbow Friends karakterleriyle beraber şu anlar. Evet, görüyor musunuz? Evet, bu play, player arkadaşlar. Bakın karşısında. Aha bak, şimdi bu oyuncağı getirdi. Bakın bu oyuncak gibi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Bakın bu bir oyuncak gibi gözüküyor ama onu çevirdiğiniz anda kim çıkacak biliyor musunuz içinden? Kim çıkacak? Tabii ki de Boxy Boo çıkacak arkadaşlar. Evet, yeni Poppy Playtime karakterimiz bu. Boxy Boo, bakın gördüğünüz gibi yeşil canavarı, yeşil Rainbow Friends'i yedi arkadaşlar. Evet, şimdi diğer Rainbow Friends karakterleri geldi. Bakın şimdi hepsini teker teker yiyecek arkadaşlar. Bak bak görüyor musunuz? Bak hepsini teker teker yedi arkadaşlar. Hepsini teker teker yiyecek. Bakın bu yeşil canavar. Hop şöyle kutunun içine girecek. Hemen arkadaşlar şöyle kutunun içine koyalım. Bakın bu da Boxy Boo arkadaşlar. Evet, yeni Poppy Playtime karakterimiz arkadaşlar. Ben çok sevdim. Hatta bakın şu an yeşil canavarı bile yeşil canavarı bile Boxy Boo'ya çevirdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet, yeşil canavar bile Boxy Boo'ya dönüştü şu anda. İnanamıyorum. Vay be. Şu an o bile Boxy Boo'ya dönüşüyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Yavaş yavaş şimdi bakın kolları oldu. Bakın evet, şimdi o da Boxy Boo'ya dönüştü arkadaşlar. Bakın o da bir Boxy Boo karakteri oldu. Bu arada arkadaşlar rengi çok güzel. Kırmızı renkte, bakın görüyorsunuz. Bakın şimdi buradaki Rainbow Friends karakterlerini teker teker yiyecekler. Ama Huggy Wuggy geldi. Oo, Huggy Wuggy geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet, ona dokunamazsın diyor. Evet, şimdi bak, şimdi bak, şimdi bak, şimdi bak o Boxy Boo ne yapacak Huggy Wuggy arkadaşlar. İzleyin, o Boxy Boo şimdi Huggy Wuggy'yi nasıl yiyecek? İzleyin arkadaşlar. Bak bak. Aa, arkadaşlar Rainbow Friends'deki canavar da kaslı oldu, görüyor musunuz? O da böyle kaslı kaslı oldu arkadaşlar. Huggy Wuggy de kaslı kaslı oldu. Ee, o zaman savaş başlasın bakalım. Aha. Aha bak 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 arkadaşlar. Ne oluyor bunlar şimdi, büyük bir savaş bekliyor bizi. Bak bak. Görüyor musunuz? Oradan da evet arkadaşlar gördüğünüz gibi turuncu Rainbow Friends karakteri çıktı bakın. Oo bak bak ne oluyor? Aa, turuncu Rainbow Friends karakteri dönüşüyor şu anda. Gördüğünüz gibi kaslı birine dönüşüyor arkadaşlar. Evet, şu an kaslı birine dönüşüyor. Evet. Vay be arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi kaslı biri olacak. Bakın şu an onu çiziyoruz gördüğünüz gibi. Kaslı birine dönüşecek böyle ve Boxy Boo'yu yenecek arkadaşlar. Ee, ha bak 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 şöyle bir güzel çizelim. Hoppa hoppa hoppa, efsane oldu. Çok kaslı birine dönüştü artık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle tamamladık mı?
Bu iş tamam. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Kaslı birine dönüştü ya. Bildiğiniz kaslı biri oldu. Bakın görüyor musunuz? Evet. Evet arkadaşlar, diğer animasyonumuza geçtik. Bakın yine orada bir kutu var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve o kutunun içinden kim çıkacak tabii ki. Bakın kutuyu açtık. Boxy Boo çıktı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Evet. Yeni Poppy Playtime karakteri. Oo! Arkadaşlar Boxy Boo'yu gördünüz mü? Yendi o sarı, sarı canavar. Evet, Huggy Wuggy geldi ve dedi ki sen Boxy Boo'yu nasıl yenersin? Evet, gördüğünüz gibi Poppy Playtime karakterleri geldi arkadaşlar. Bakın şu an Boxy Boo tekrardan hayata geldi, gördünüz mü? Evet, bütün Poppy Playtime karakterleri orada. Mommy Long Legs orada. Huggy Wuggy orada. Boxy Boo orada. Evet, hepsi orada arkadaşlar, görüyor musunuz? Aa, bakın ne oluyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Huggy Wuggy ile Boxy Boo birleşti şu anda. Evet, şu an görüyorsunuz, onları birleştiriyoruz. Bakın şu an Boxy Boo ile Huggy Wuggy birleşecek arkadaşlar ve böyle birlik olacaklar. Evet bakın görüyor musunuz? Birleştiler arkadaşlar. Bakın Boxy Boo ile Huggy Wuggy şu an birleşti. İnanılmaz bir şey çıktı ortaya. Vay be arkadaşlar, hiç böyle beklemiyordum. Bakın gördünüz mü? Evet, Boxy Boo Huggy Wuggy'ye dönüştü. Huggy Wuggy de Boxy Boo'ya dönüştü arkadaşlar. Evet, şimdi kollarını falan bak bak. Aa, Huggy Wuggy Boxy Boo'ya dönüşüyor. Vay be arkadaşlar, daha önce hiç bunu görmemiştim. Evet, Huggy Wuggy'ye bakın şu an ellerini çiziyoruz. Ayaklarını, bacaklarını, her yerini çiziyoruz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Vay be, nasıl çizdik. Evet, Mommy Long Legs'in elini yaptık arkadaşlar. Oo, hayır. Poppy Playtime karakterleri şu an birleşiyor arkadaşlar. Evet, Poppy Playtime karakterleri birleşiyor. Bakın gördünüz mü? Birleşti şu an. Boxy Boo, Huggy Wuggy ve gördüğünüz gibi Mommy Long Legs üç birleşti arkadaşlar. Ve bakın ortaya ne çıktı? Görüyor musunuz? Evet, bunlar da Rainbow Friends karakterleri. Karşı taraf mı sizce daha güçlü yoksa Poppy Playtime karakterleri mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben tabii ki de Poppy Playtime'i tutuyorum. Evet, en güçlüsü zaten Poppy Playtime. Evet bakın bunlar da Rainbow Friends karakterleri arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi onlar da canavara dönüşecek bakın. Şu an onların da evrimini çiziyoruz. Bakın şu an onlar da ooo kocaman bir kol çizdik arkadaşlar onlara da. Evet, şimdi onlar da böyle güçlendiler. Bayağı bir güçlendiler. Bakın görüyor musunuz? Evet, savaş başladı. Evet. Şu an evet yenildiler. Evet arkadaşlar, diğer animasyonumuza geçtik. Bu animasyonumuza bakın, yine orada bir kutu var. Yine bu kutu açılacak ve içinden kim çıkacak? Bakın diyor ki bu kutu ne? Bu kutu ne? Evet, Boxy Boo arkadaşlar, bu Boxy Boo. Evet, şöyle kutu açılıyor ve kutunun içinden yeni Poppy Playtime karakteri çıkıyor. Boxy Boo. Evet arkadaşlar, bu çok iyi ya. Boxy Boo cidden çok beğeniyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle ben şöyle kocaman bir ağzı var ve gördüğünüz gibi bakın Rainbow Friends karakterlerini yiyecek şimdi. Evet, şimdi bak görüyor musunuz? Arkadaşlar orada turuncu Rainbow Friends karakteri var. Bakın turuncu mu sarı mı çözemedim arkadaşlar. Ya turuncu ya da sarı renkte. Ama şimdi bakın onu yiyecek, bakın bu canavar var ya, bak bak. Aha, mavi Rainbow geldi. Kırmızı Rainbow geldi. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar Hayır. Aa bir dakika. Bunlar yoksa bunlar yoksa Boxy Boo'nun tarafında mı? Evet arkadaşlar, yeni Poppy Playtime karakteri Boxy Boo'nun tarafında var bunlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın bir şeyler çiziyoruz oraya. Ne çizeceğiz acaba ya? Arkadaşlar oraya bir şeyler çizdik ama ne çizdik acaba ya biz, bir dakika. Oraya değişik bir şeyler çizdik. Olamaz. Bir tane ağız çizdik kocaman. Arkadaşlar bu ne ağzı ya? Bu Boxy Boo'nun ağzı. Evet. Bak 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 bir şeyler daha çiziyoruz şu anda. Acaba ne çizdik ya? Bak bak hala halen çiziyoruz arkadaşlar. Oraya kocaman şöyle bir ağız çizdik. Bakın böyle bir ağız çizdik arkadaşlar. Acaba aa evet arkadaşlar. Mavi Rainbow'u Boxy Boo yemiş. Bakın orada da ağzı var. Görüyorsunuz. Ya işte arkadaşlar Poppy Playtime çok güçlü ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın şimdi renkleriyle oynadık. Bakın renklerini şöyle kıpkırmızı yaptık. Kırmızı renk oldu. Ve evet gördüğünüz gibi Boxy Boo hem böyle kırmızı rainbow hem de mavi rainbow elinde tutmuş. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın o kadar güçlü ki. Evet sen bittin diyor. İşin bitti diyor. Sen de öleceksin diyor. Evet şimdi onları da yiyecek arkadaşlar Boxy Boo. Bakın aha mavi rainbow geldi. Olamaz. Olamaz. Olamaz mavi rainbow. Sen nereden çıktın ya? Arkadaşlar bu mavi rainbow da çok güçlü. Ama sizce aa kırmızı rainbow geldi. Doktor geldi. Doktor senin burada ne işin var? Arkadaşlar olamaz. Bakın Rainbow Friends'deki mavi canavara ne oluyor? Robota dönüştü şu anda. Oha! Robot oldu bu. Arkadaşlar robota dönüştü. İnanamıyorum. Bu nasıl oldu ya? Bakın hepsi robota dönüşüyor teker teker. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi robot oluyor ya. Lan ne oluyor? Bunlar çok güçlü oldu. Evet bakın hepsi robot oldu ya. Arkadaşlar bunların hepsi robot oluyor ya. Baksanıza hepsi robot olma. Hepsi robot oldu şu an. Güç, güçlü robot oldular arkadaşlar bunlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet bakın hepsi böyle güçlü. Evet zırh giydi şimdi üstüne. Üstüne bir zırh giy-, zırh giydi. Ee, şimdi savaş başlıyor bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkasına da bakın jet aldı. Evet şimdi bakın arkadaşlar biz bunu, bu, Poppy Playtime bunları yenemez. Poppy Playtime bunları yenemez. Boxy Boo bunları yenemez arkadaşlar. Evet şimdi bunların hepsi Boxy Boo'yu dövecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın üçten geriye doğru sayacağım. Şimdi hepsi yenilecek. Aa bakın görüyor musunuz? Ya yenildiler arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar bir videomuz sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi Boxy Boo animasyonlarını izledik. Yeni Poppy Playtime karakteri hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız şu anda hemen videoyu durdurun ve yorumlara daha fazla video istiyoruz yazın. Ve hemen şu anda videoyu durdurup telefonunuzdan aşağı tarafa inip like butonuna basmayı unutmayın. beşten geriye doğru sayıyorum. Hadi arkadaşlar like atın. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hemen aşağıdan like atmayı unutmayın. Şu an like attığınız arkadaşlar bekledim ben çünkü. O zaman abone değilseniz de hemen kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.